Merhaba arkadaşlar. Bugün müşterimize demirdöküm doğalgazlı termosifon kurduk. Kurulumunu az bir şey anlatalım sizlere. Yan tarafına bir tane her ihtimale karşı sigorta kurduk, taktık emniyet amaçlı. Prizimizi taktık. Demirdöküm doğalgazlı ısı sobasının ısı termosifonunun kablosunu alıp prizimize taktık. Bağlantıları sıcak su, soğuk su, doğalgazın termosifona girişi. Gazımız açık. Buradan sigortamızı açıyoruz. Bakın şu anda açıldı 30'da. Buradan çeşmemizi açıyoruz. Bakın burada şurada gördüğünüz gibi şu anda ateşlemesi yapıldı, çalışıyor. Kaç derece? 55 derece. Yani 55 dereceye ayarladık. Buraya sıcak suyumuz geldi. Buradan çeşmeyi kapattığımızda sistem otomatikman kendisi kapanıyor. Yani herhangi bir problemi yok. İşimiz bittiğinde de her ihtimale karşı sigortamızı kapatıyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Buradan da bakın şurada baca çıkışı var. Yani <clears throat> burada size en büyük tavsiyem şu olacak. Demir dökümlü veya herhangi bir doğal gazlı ısı termosifonunu taktırdığınızda mutlaka ve mutlaka bu işin tecrübeli bir elektrikçiye taktırın. Tecrübeli bir elektrikçi geldiğinde ona sormanız gereken tek bir şey var. Prizlerde kaçak akım var mı? Topraklamaya faz kaçırıyor mu? Bunların mutlaka kontrolünü yapsın. Eğer bunların kontrolünü yapmazsa ilerleyen dönemde fark etmezseniz içerisindeki anakartın topraklama kısmı 5-10 kullanım sonra yanıyor. Onun akabinde eğer anakarttan enerji sızdırması olursa anakartı otomatikman yakıyor. Yani topraklamada enerji sızdırması olursa anakartı yakıyor. Bunlar anakartı 1000 lirayla değişiyor. İşte kablo soketi, şusu busu onunla beraber aşağı yukarı 1200 liraya falan mal olur. Bunun önüne geçmeniz için mutlaka ve mutlaka elektrikçi geldiğinde prize takacaksa prizin kaçak akımı var mı? Yani topraklamaya faz kaçağı var mı? Mutlaka ve mutlaka bunu kontrol etsin. Bunu kontrol ettikten sonra sıcak suyu sistemini ayarladığınız zaman bakın ona alıyoruz. Şurası 10'da, şurası 55 derecede. Sistem zaten otomatikman açık. Sigortayı kaldırdığınız zaman mutlaka sigorta taktırın. Sigortayı kaldırdığınız anda sistem otomatikman çalışıyor. Sıcak suyu açtığınız anda aşağı yukarı bir 10 saniye sonra tetiklenip şuradaki gaz bölmesine gaz gelip kendisi otomatik ateşliyor. Ateşledikten sonra da otomatikman çalışıyor. Teşekkürler.